Merhaba gençler, DershaneBurada'ya hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle altıncı ünite, yani ikinci dönemin ilk ünitesi olan Adventures ünitesinin kelimelerine bakacağız. Bakalım, e, daha henüz okullarda başlamadı tabii ki işlenmeye ama siz önceden bir kelimeleri görün bakalım. Kelimeler nasılmış? E, bence sizin için iyi olur. Şimdi altıncı ünite, altıncı ünitede neler var? altıncı ünitede e, bazı e, sporlar var. E, başka e, adrenalin junkie, işte adventure gibi e, şeyler var, kelimeler var. E, gramer kısmında comparatives, karşılaştırmalar var. Bunları da tek tek yapacağız. Hiçbirini atlamayacağız. Hepsinin çıkmış sorularını da çözeceğiz. Merak etmeyin. Şu rengi beğenmedim. Ne rengi alayım? Mavi rengi alayım bu sefer. Kelimelerle tek tek başlayalım. Admit, kabul etmek. I admit it. It I was wrong. E, onu kabul ediyorum. E, yanlıştım. Adventure, macera. I really like watching adventure documentaries. Ben gerçekten e, macera belgesellerini izlemeyi seviyorum demiş. Adrenaline junkie, adrenalin bağımlısı. My brother is an adrenaline junkie. Benim e, erkek kardeşim bir adrenalin bağımlısı. <clears throat> Junkie e, bağımlı e, demek ama argoda bağımlı demek. Genelde e, normal şekilde çok kullanılmaz. E, addict kelimesi, bağımlı kelimesi kullanılır. E, sadece bu kalıpta bu şekilde kullanıyoruz. E, junkie argoda bağımlı demektir. Adrenalin bağımlısı da e, şudur. E, bu tarz mesela e, bungee jumping gibi, şurada arkadaşımızın yaptığı gibi ya da paraşütle skydiving, e, gökyüzü dalışı gibi sporları e, çok seven ve bunu yapmaya bağımlı olan, o orada yaşadığı heyecan duygusuna bağımlı olan e, kişilerdir. E, normal insanlara göre e, adrenaline e, bağışıklıkları daha fazladır ve bu sporları o yüzden daha rahat yapabiliyorlar. Yani siz e, belki salıncakta sallanırken bile ya da kaydıraktan kayarken bile çok büyük heyecan duyuyorsanız e, onlar için bunlar şey, e, neredeyse hiçbir şey hissetmiyorlar. Hani normal sandalyede oturuyormuş gibi hissediyorlar. Aradaki fark bu. <clears throat> Devam edelim. Amazing, muhteşem. Rafting is more amazing than cycling. Rafting e, bisiklet sürmeden e, daha harika demiş burada. Burada mesela ne, ne gördünüz? Burada bir karşılaştırma var. Comparatives var. Bunu mesela gramer e, yapısını e, gramer videomuzda beraber işleyeceğiz. Burada gördüğümüz mesela rafting, cycling. Rafting nedir? E, bir bot üzerinde e, yapılan nehir, hızlı akan bir nehirde bot üzerinde yapılan bir spor. Cycling, e, bisiklet sürmek. Bu tarz sporların e, şeyleri var. <clears throat> Bu tarz sporları bilmemiz gerekiyor bu ünite için. Önemli.
E, soruluyor çünkü. Aa, devam edelim. Amusing, eğlendirici. I think extreme sports are very amusing. E, bence ekstrem sporlar e, çok eğlendirici. Ekstrem sporlar dediğim ne oluyor? E, tehlikeli aslında bir bakıma sporlar. İşte gökyüzü dalışı, bungee jumping, a, wingsuit mesela, hani e, kanatlı bir elbise giydiriyorlar ve süzülüyorsunuz havada, sonra paraşüt açıyorsunuz gibi, bunun gibi sporlar ekstrem spor diye geçiyor. E, ekstrem sporlar e, bu ünitede çokça e, geçiyor ve önemli bir e, yapı, kalıp daha doğrusu kullanılan extreme sports bilmemiz gerekiyor. Ve fark ettiğiniz gibi bu arada bu, bu kelimeleri biz daha önce işlemişti miydik? Evet, işlemiştik. Geriye dönüp e, dönüp e, tekrar da etmiş oluruz aslında. Kelime videoları bu yüzden önemli. Hani unuttum diye düşündüğünüz, acaba kelime var mı diye düşündüğünüz zaman kelime videolarını açın, bir izleyin. Çok zor değil. Yani kulağınızın arkasında dursun. Ancient, eski. Do you like ancient history? E, antik e, tarihi sever misin? Demiş. Ashamed, utanmış. Yesterday I was very ashamed. Dün çok utanmıştım demiş. Believe, inanmak. E, no one believed me at first. Başta, at first, kimse bana inanmadı demiş. Autumn, sonbahar. My favorite season is autumn. E, benim e, favori mevsimim ne demiş? Sonbahar demiş. Benim kış. Kışı severim. Boring, sıkıcı. In my opinion, cycling is too boring. Benim fikrime göre bisiklet sürmek çok sıkıcı. Carry, taşımak. I can carry heavy bags. Ağır çantaları taşıyabilirim. Building, bina. The children are eh, build are building sand castles on the beach. Çocuklar sahilde kumdan kaleler inşa ediyor. Burada kullanılan building ile burada kullanılan building aslında aynı değil. Ee, şöyle e, diyebiliriz. Building evet bina demek tek başına. Bir de ne fiilimiz var? Build fiilimiz var. İnşa etmek fiilimiz var. Burada bu fiilin ing almış hali kullanılmış. Ee, inşa etmek olarak kullanılmış. Ee, ama buna e, buna örnek verelim biz. Mesela bina olana örnek verelim. Ee, this building is very tall.
Bu bina çok uzun. Mesela bu şekilde diyebiliriz. <clears throat> Caving, mağaracılık. My brother likes caving. Mağaracılık, mağaralara girip mağaraları keşfeden <clears throat> bir spor. Ee, gezi gibi böyle birazcık bir spor ama tabii ki ekipmanları var. Mağaralar çünkü çok tehlikeli yerler olabiliyor. Dar geçitleri var, e, yükseltiler var, düşebileceğiniz yerler var, güvenlik ekipmanları var. Böyle bir sporda mevcut. Biraz da tehlikeli bir spor aslında yerine göre. Her mağara o kadar tehlikeli değil. Ama siz gene de bilmediğiniz mağaralara girmeyin. Ee, kardeşim e, caving, mağaracılık sporunu sever demiş. Clear, açık, net. The answer was clear. Cevap gayet açıktı. Challenging, zorlayıcı. E, hand gliding is mo- the most challenging sport. Hand gliding demiş, en e, zorlayıcı spor demiş. Challenging, zorlayıcı. Bunu aklınızda tutun. Challenge, e, challenging. Bu, bunu çokça kullanıyorlar. Önemli kelimelerden. Climb, tırmanmak. I have never climbed any mountains. E, ben e, asla ben asla hiçbir daha dağa tırmanmadım demiş burada. Contestant, yarışmacı. Üstünü çizdim ya, altını çizeceğim ben. Gö- göremeyin diye üstünü çiziyorum. Contestant, yarışmacı. He was a, a very intelligent contestant. O çok e, zeki bir yarışmacıydı. Come true, gerçekleşmek. My dreams will come true one day. E, hayallerim e, bir gün e, gerçekleşecek demiş. Devam edelim. Country, ülke. English has spread all over the e, all over the country. İngil İngilizce bütün ülkede ne yaptı? Yayıldı demiş. Desert, çöl. Camels live in deserts. Develer çölde yaşar demiş. Dangerous, tehlikeli. Trekking is not a dangerous sport. Yürüyüş yapmak e, tehlikeli bir spor değil demiş. Değil, not. E, trekking is not a dangerous sport. Yes. Disappointing, hayal kırıcı, hayal kırıklığına uğratıcı ya da. E, my competition e, was very disappointing for me. Benim mücadelem, yarışmam e, çok benim için hayal kırıklığına uğratıcıydı demiş. E, dive, dalmak. I like is I like sea life. So I go diving at the weekends. Deniz yaşamını çok severim. Yani e, hafta sonları dalış yapmaya giderim demiş. Discover, keşfetmek. There is a lot more to discover.
E, keşfedecek çok şey var demiş burada. Dolphin, Yunus. Yunus balığı, Yunus. Bildiğimiz Yunuslar. I swam with the dolphins in Antalya last summer. Geçen yaz Antalya'da yunuslarla yüzdüm demiş. Embarrassing, utanç verici. Breaking things are so embarrassing for me. Bir şeyleri kırmak benim için çok utanç verici demiş. Dream, hayal. I had an expensive car in my dream. Rüyamda pahalı bir arabam vardı demiş. Keşke herkesin pahalı bir arabası olsa. Entertaining, eğlendirici. Clowns are very entertaining. Palyaçolar çok eğlen, eğlendirici. Exciting, heyecan verici. Skydiving is more exciting than swimming. Gökyüzü dalışı yüzmekten daha e, heyecan verici. Şu cümle mesela e, çokça karşınıza çıkacak karşılaştırmalarda. Bu ünitenin e, klasik cümle yapısı bu şekilde. Equipment, ekipman. This store carries household equipment. Equipment, tamam. E, bu e, mağaza ev eşyaları ekipmanlarını e, taşıyor. Equipment. Şu S takısı olması daha iyi. S takısı olsa daha iyi olur. Şöyle yapalım. Ekipman aynı zamanda bu e, mesela dağcılık ekipmanları, işte yüzme ekipmanları, bu tarz sporlarla ilgili ekipmanlarda da kullanılan e, kelime equipment. Gene ekipmandır. Aynı şekilde mesela işte palet bir yüzücülük ekipmanı, işte tüp bir e, yüzücülük ekipmanı, işte e, çivili altı çivili olan ayakkabı bir dağcılık ya da trekking e, ekipmanı gibi e, bakılabilir. Experience, deneyim. My father ha my father is a very experienced man. Benim babam çok tecrübeli bir adam demiş. Fascinating, büyüleyici. This concert was fascinating yesterday night. The concert. Okay. Ee, dün akşamki konser çok e, etkileyiciydi, büyüleyiciydi demiş. Extreme sports, uç sporlar. I want to try one of extreme sports. Bir, ta, e, bir ekstrem spor, uç spor denemek isterim demiş. Son sayfamıza geldik. Fast, hızlı. I like driving fast. Hızlı e, araç kullanmayı severim demiş ama hızlı araç kullanmak aslında güzel bir şey değil. Trafik kurallarına uymalıyız. Float, süzülmek. An astronaut can float in space. Bir astronot uzayda süzülebilir. Neden? Yer çekimi yok.
Financial, parasal. I have financial problems. Benim e, parasal sorunlarım var. Parasal sorunlara sahibim demiş. Evet gençler, kelime videomuzun ilk kısmına e, geldik. Videoları böyle bölerek e, koyuyoruz ki kelime videolarını e, çok sıkıcı olmasın diye. E, şimdilik bizden bu kadar gençler. Kelimeleri çalışmaya devam edin. Görüşürüz.